Alaca Mescit Camii'nde açılan Yaz Kur'an Kursu programının sona ermesi dolayısıyla Kur'an kursunu başarıyla tamamlayıp Kur'an-ı Kerim okumaya geçen 20 kız ve 40 erkek kursiyer öğrenmiş oldukları dini bilgileri velilerine sergilediler. Dualar okuyup ilahiler söylediler.
La yükellifullahu nefsen illa vüs'aha leha ma kesebet ve aleyha mektesebet.
Program sonunda kursiyerlere katılım belgeleri ve sponsorların almış olduğu hediyeler verildi. Naci Ermişler, Seyfi Çelik ve Ömer Kocapınar'ın aldığı 3 bisiklet, çekilen kurayla Gökhan Dağlı, Ahmet Dinkçi ve Nazife Can'ın olurken diğer kursiyerlere de cemaatin katkılarıyla alınan saatler hediye edildi.
Çok heyecanlandım.
Nasıl oldu kurslar sence?
Efendim?
Kurslar nasıl oldu?
Çok güzel oldu.
İyi geçti mi?
Evet, iyi geçti. Ya vallahi heyecanlıydım zaten, bekliyordum önceden de.
Peki bu kurs nasıl geçti?
İyiydi.
Size yeterli oldu mu?
Bence yeterli oldu bana göre.
Gel bakalım hocam elini şöyle bir öp. Hocam. Şunu da al evladım.
Çok sayıda öğrenci velisinin katıldığı mezuniyet töreninde İl Müftüsü Turgut Açarı kısa bir konuşma yaparak yaz Kur'an kursları düzenledik, ben öğrencilerimizi, ailelerini ve hocalarımızı da tebrik ediyorum dedi.
Şu anda en mutlu günümüz, hem 2 aylık dersi başarıyla tamamlamanız, hem böyle mezuniyet belgesi almanız, sonra camimizde güzel bir uygulama, kura usulüyle 3 arkadaşımıza bisiklet verilmesi gibi bir törene katılmış olduk. Sizleri böyle görmek bizi de çok mutlu etti. Ama asıl mutlu olan sizsiniz, anne babalarınız. Çünkü 2 ay boyunca okuduğunuz her harf için en az 10 sevap kazandınız. Ramazan ayında okuduğunuz kısımlara her harf için 70 sevap kazandınız. Artık kaç bin sevabınız oldu bilemiyorum. Bu sevaplardan hem size yazıldı, hem annelerinize hem babalarınıza yazıldı.